Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doruk. Yanımda babam var. Bugün e, büyük gün karne alacağız.
Evet, bugün Doruk ilkokuldaki son karnesini alıyor. Bakalım nasıl bir karneyle karşılaşacağız. Gidelim bakalım, görelim neler bizi bekliyor.
Görüşmek üzere.
İstersen ben.
Merhaba arkadaşlar. Okulun tam kapısının önündeyiz şu anda. Şöyle göstereyim. Ana geçmiyor neyse. Herkes burada. Çok değişik. Çok kalabalık. Herkes karnesini almış gidiyor biz. Daha yeni geliyoruz. İçeride gözüp görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, binanın içindeyiz. Önce bir fotoğraf çekimi, sonra minik öğretmenden bir hediye geldi.
Hediyemizi aldık.
Şimdi salona geçecekmişiz. Bakalım salonda bizi neler bekliyor.
Görüşmek üzere.
Doruk, neler düşünüyorsun? Anlat bakalım.
Ee, <laughs> ne bileyim.
Anlat. Anlat, anlat, anlat.
Da, da, dur ya.
Anlat.
Ee, İnşallah takdir gelir. Takdir gelirse de çok mutlu olurum. Hem korona döneminde bu kadar yüksek not almam beni sevindirir.
Peki ilkokuldan mezun oluyorsun ya. Neler hissediyorsun şu anda?
Ee, daha ilkokulu görmeyeceğim. O, o bir dezavantaj.
Başka?
Ee, başka... Başka da bilmiyorum yani.
Bu kadar mı?
Ha, evet. Ama yine gelirim buraya.
İyi oldu. Hadi salona geçelim bari.
Evet, şu an karne yerindeyiz. Çok ses var. Herkes... Bak, e, okul yeni yapıldı. İlkokul bitti. Ve ben daha yeni çok amaçlı salonu görüyorum. Çok saçma. Ben kendi karnemi gördüm. Biz mezuniyet fotoğrafları seçilmiştik ki e, şey çekilmiştik. Onları gördüm şimdi. Herhalde öğretmen gelince alacağız. Hadi bakalım. Hayırlısı.
Anlat. Karne dakikaları geliyor. Dırın dırın. I'm gonna shake go, shake go. <laughs> Evet arkadaşlar, Doruk şu an karnesine doğru gidecek. Karne ağacından karnesini alacak. Sonra gelip duygularını paylaşacak bizimle. Gidiyor. Gidiyor. Gitti.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Evet reis. Evet reis.
Ne bu? Teşekkür belgesi.
Açıldı duygular, haram oldu gençliğim bak. Bunda üzülecek hiçbir şey yok Doruk'cum. Yayınımız burada sona ermiştir. Evet arkadaşlar, Doruk ilkokulu bitiriyor Doruk. Doruk ilkokulu bitiriyor. Ve gidiyoruz.
Bak bu şey var ya, on, onar tane. On.
Ve Mimar Sinan İlkokulu biter. Doruk bir el salla.